Merhaba terazi burçları. Açılımınıza bilge kartlardan sizin için bir kart seçerek başlıyorum. Bu kartı açılımın sonunda bakacağız. Evet, buna horoskop açılımı diyebiliriz. Horoskoptaki evleri dikkate alarak yapıyorum bu açılımı. 12 tane var elbette ama hepsini tek videoda yapmak da çok fazla zaman alacağı için iki bölüm halinde yapıyorum. Gelecek haftada ikinci bölümünü yapacağız. Şimdi ilk kart bugünlerde sahip olduğunuz kişilik özelliklerinizle ilgili olacak. Şimdi oldukça cömert olabilirsiniz bugünlerde. Belki de ikramlarda bulunan bilgisini, becerini, yeteneklerini ya da diğer imkanlarını çevresindeki bazı kişilere sunan bir kişi olarak görülüyor olabilirsiniz. Hediye alan, hediye veren bir kişi olabilirsiniz. Tabi burada her iki tarafı da görüyoruz. Belki de bu saydıklarımı alan taraf olabilirsiniz. Şimdi burada eğer veren tarafsanız burada bir beklentiniz olmadan bunu yapmalısınız diyor Tılsım Altılısı. Belki de geçmiş bir borcun geri ödenmesi şeklindedir bu. Ondan dolayı beklememelisiniz. Ama bunun haricinde başka bir sebep de olabilir. Karşınızdaki kişinin bunu gerçekleştirme potansiyeli yok. O yüzden beklememelisiniz. Yani en azından bugünlerde yok. Onu bilmelisiniz diyor. Ve de hani burada siz olması gerekeni yapıyorsunuz. Sadece bu temelde kalın diyor. Hani yardım ediyorsunuz ya da iyilik yapıyorsunuz gibi hissetmeyin kendinizi. Dediğim gibi doğru olanı, olması gerekeni ya da istediğiniz şeyi yapıyorsunuz. Bu temelde kalmalısınız. Çünkü hani bir beklentiniz varsa zaten karşılanmayacak bir hayal kırıklığı söz konusu olabilir. Ya da burada hareketlerinizden, davranışlarınızdan ya da işte sözlerinizden anlaşılabilir, hoş karşılanmayabilir. Uygun değil diyor yani bu bir beklenti içinde olmanız. Ya da diğer tarafsanız siz, eğer alan tarafsanız da hemen bunun karşılığını vermek zorunda da hissetmeyin kendinizi. Yani burada kendinizi kötü hissetmeyin de diyor ayrıca. Evet, gelelim ikinci karta. Burada da para ya da diğer fiziksel konulardaki gündeminiz ve tavsiye konusunu görüyoruz. Şimdi kupa kraliçesi. Şimdi burada belki de bir kadının yardımını, desteğini görecek olabilirsiniz. Birlikte yapacağınız belki de bazı işler vardır. Onun haricinde bakın hani bu konularda Biraz daha belki de ortak hareket etmeyi ya da destekleyici pozisyonda olmayı seçerseniz ya da bunları dikkate alırsanız belki de hani çok daha iyi olabilir bunun sonuçları. Aynı zamanda belki de sizi korkutan bir adım atmak üzeresiniz ve şu ana kadar belki de hep geri adım attınız. Yani o fırsat sizin karşınıza çıkıyordu ama siz korkuyordunuz ve geri adım atıyordunuz. O fırsatı değerlendirmiyordunuz. Ama Kupa Kraliçesi korkularıyla inatlaşan bir kişiyi temsil eder. Hani bunu yaparsanız eğer korkulacak bir şey olmadığını göreceksiniz, merak etmeyin de der burada. O yüzden belki de burada dediğim gibi hem cesur olmak, risk almak, onun haricinde de ortak yapılacak işler, destek verme. Yani sizin belki de çok düşünmediğiniz bir şey ama burada sizin size yol gösteren ya da bir arkadaşınız olabilir, başka bir kişi, onun size göstermiş olduğu ya bana da destek verir misin dediği bir konuyu belki de değerlendirmeniz de iyi sonuçlar verebilir. Evet, gelelim üçüncü karta. Burada da iletişim konularındaki gündeminiz. Yine bir saraylı bir kadın kartı çıktı. Yine bu konularda bir kadın yine ön planda olabilir. Tılsım Kraliçesi çıkmış. Şimdi bunun haricinde tabii ki yine bakın burada da bir gerginlik görüyoruz. Bir endişeniz, bir korkunuz olabilir ama bugünlerde güvende olmanız sizin kaderiniz diyor Tılsım Kraliçesi. O yüzden burada sorun. Çevrenizdeki kişilerle bu durumu değerlendirin. Sizi endişelendiren, geren bu durum nedir acaba? Onların fikirlerini aldığınızda zaten güvende olduğunuzu siz de çok kolay bir şekilde anlayacaksınız diyor. Ve burada belki de bakın akıntıya karşı kürek çekiyormuşsunuz gibi hissettiriyor olabilir burada bazı gelişmeler size. Ama merak etmeyin, doğru yoldasınız diyor. Burada da yine aynı şekilde hani uysal, destekleyici ya da işte yardımsever olmanızın da yine bugünlerde çok fazla belki de iyi sonuçlar vereceğini ve görüleceğini de takdir edileceğini de söylüyor. Evet, gelelim dördüncü karta, istekleriniz ya da ailenizle ilgili gündeminiz. Bu da yine güzel bir kart oldu. Kupa onlusunu görüyoruz. Kendinize ait hissediyorsunuz. Benimsediğiniz, sevdiğiniz, önemsediğiniz ve aynı şekilde onların da sizi sevdiği, önemsediği güzel bir çerçeve, güzel bir resim görüyoruz tabii ki burada. Şimdi burada tabii ki madem bu duygusal açıdan kendinizi güvende hissetme yaşıyorsunuz. Bunu gösterin de diyor burada sözlerinizle, davranışlarınızla, belki de işte aileniz bunları görmek istediği ya da ihtiyaç duyduğu kritik zamanlardan da geçiyor olabilirsiniz. O yüzden burada uzak tavırlar sergilemeyin ya da bireysel olmayın. Burada ortak ekip ruhunu anlatır. Hani isteklerinizle ilgili konuları da içeriyor olabilir. Tabii sadece ailenizle de ilgili olmayabilir. Yani burada isteklerinizi gerçekleştirebilmek için de belki de bir motivasyon sağlanabilmesi için de burada bir ekip ruhunun canlandırılması sizin elinizde olabilir. Bu potansiyel sizde olabilir. O yüzden bunlara da özellikle dikkat etmeniz gerekiyor diyor. Ortak karar almak, ortak hareket etmek, bunlara dikkat edin, bunları önemseyin diyor. Gelelim 5. karta. Burada da aşk ya da duygusal konularla ilgili gündeminiz. Şimdi tılsım beşlisini görüyoruz. Bir yoksunluk hissi, bir eksiklik hissi hissediyor olabilirsiniz burada. Belki de yani ilişki devam ediyor bile olsa belki de partnerinizle fiziksel olarak ayrı düşmüşsünüzdür, özlüyorsunuzdur, yokluğunu hissediyorsunuzdur. Ya da tabii burada böyle bir durum yoksa da bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama bazı engelleri aşamadığınızı görüyorsunuz. Belki de ondan kaynaklı olabilir bu yoksunluk hissi. Diyelim ki partnerinize güzel bir hediye almak istiyorsunuz ama çok pahalı olduğunu fark ediyorsunuz. Hani maddi bazı yetersizlikleri de ifade eder. Ama mutlaka öyle olmak zorunda değil. Bir şeyi yapmak istiyoruzdur biz ve yapabiliriz aslında. Bilgimiz, becerimiz, tecrübemiz, yeteneklerimiz her şeye el veriyordur buna ama bir engel vardır, onu bir türlü aşamıyoruzdur. Ondan kaynaklı böyle bir tadımız kaçıyordur, üzülüyoruzdur. Yalnız burada tabii ki geçmişte bazı yanlış kararlar vermiş olduğunuzu fark edip hani bundan kaynaklı bir yani üzüntüyü de tarif eder ayrıca. Her ne olursa olsun. Yani siz burada sorun odaklısınız diyor. Yani sadece sorunu yaşıyorsunuz ve ne yapabilirim diye düşünmüyorsunuz. Çözüm odaklı olmalısınız. O zaman zaten kendinize bu soruyu sorduğunuzda ne yapacağınızı hemen bulacaksınız orada ve bu duygu durumundan da çıkacaksınız diyor. Evet, gelelim son karta. Burada da sorumluluklarınızla ilgili gündeminiz ve tavsiyesi. Şimdi kupa dörtlüsünü gördük. Kupa dörtlüsünde de bakın bunun bir etkisi de olabilir. Bir küskünlük, bir üzerinizde ağır bir hava varmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Burada belki de bir istediğiniz olmadı ya da oldu ama Tam da sizi mutlu edeceğini düşündüğünüz gibi mutlu etmedi olabilir. Ya da hani bir şey olsa da mutsuz olacaktınız. Siz olmadı yine mutsuz oluyorsunuz. Yani burada bir kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Ve bu kafa karışıklığı ile ilgili biraz çaba harcamalısınız diyor. Yani siz temelde ne istiyorsunuz? Hani bu sorumluluklarınızla ilgili olarak ne olsun ne olmasın. Yani siz bu konularda bir kafanızı netleştirin. Ondan sonra da beni ne durdurabilir ki deyin kendinize diyor ve harekete geçin. Ancak harekete geçtiğinizde, bu konuda bir çaba sarf ettiğinizde bu ağır havanın üzerinizden kalktığını fark edeceksiniz. Yani burada belki de tabii bazı fırsatlar da karşınıza çıkabilir. Sizi neşelendirecek. Fakat dediğim gibi yani burada başkaları değil, siz bunu çözeceksiniz diyor. Yani burada belki de birine kızmışsınızdır ya da kırılmışsınızdır. Ondan kaynaklı kasıtlı olarak görmüyorsunuzdur onu, yani görmek istemiyorsunuz, o tarafa bakmıyorsunuzdur, yani öyle bir durum da söz konusu olabilir. Ama o kafa karışıklığını atlatmadan dediğim gibi hani buradan çıkamazsınız diyor. Yani biraz çabalamalısınız. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Kontrol etme ihtiyacı dayanılmaz olur bazen. Ya kontrol etmeye çalıştıkça edemeyeceksek belki de bunun yerine dürüstçe neyin olmasından korktuğumuzu söylemek yeterlidir. Evet, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.